Merhaba arkadaşlar, ben Abdülkerim, kanalıma ve yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir umarım. Şükürler olsun ki bizler de çok iyiyiz. Videoma geçmeden önce kanalıma abone değilseniz eğer kanalıma abone olarak bana destek vermenizi sizlerden rica ederim. Şimdi ilk önce şundan bahsedeyim size. Bizim burada Karadağ Yaylası'nda seyyar verici kuruluydu yazın. Kışın alınıydı. Şimdi tabii kış geldiği için verici yerler, o yüzden internet sorunu yaşarım. Videolarda yani video yüklemede bayağı sıkıntı olur. Bazen hemen yüklü, bazen çok geç yüklü. Bazen gece saatlerinde yüklü. Yani bir gün bile sürebiliyor video yükleme. Ondan dolayı kusura bakmayın. Mesela önceki akşam video atamadım o yüzden. Ondan dolayı kusuruma bakmayın. Şimdi yaylada hem kar yağ, hem yağmur yağ, hem fırtına esiyor, karışık bir hava var. Birazdan da göstereceğim size. Böyle arkamda gördüğünüz gibi şu an sulu kar yağ. Yani bir sulu kar yağ, bir normal kar yağ. Değişiyor. Şimdi kameramı çevireyim. Evet, beklenen kar yağışı işte bu şekilde başladı. Şu anlık böyle yağ. Bakalım inşallah şey yapar. Güzel yağar tutturur da hava açar ondan sonra. Bakalım yani şu anlık bu şekilde dediğim gibi karışık bir sulu yağ, bir normal yağ. Fazla yağarsa yani bir yerlerde tuttursa belki hava açar. Ha, tabii ki akşam üstüne doğru yağacak, yağmayacak, kesecek bilmiyoruz. Şimdi aynı zamanda dün ağır evimin kalebodur işi bitti. Şeyi kaldıydı. Nedir o? Terzi kaldıydı. Şimdi Ali abi onu yapayım. Ali abi terzinden mi dedin?
Hepsi bitti.
Evet. Ağır evimizin son durumu bu şekilde. Terzi de bitti. Bir tek merdivenler kaldı. Onlara da bütün kalebodur yapılacak ama onun acelesi yok. Ali abi kalebodur ayarlayacak bize. Ondan sonra yapacak orayı. Seneye de yapılsa olur. Dedim ki bu tarafa suluk gelecek işte. Ondan sonra sobası vesaire vesaire. Burası kurulacak. Güzel bir ağır evi haline gelecek inşallah. Biz de işimizde rahatlayacak.
Baba, kolay gelsin.
Eyvallah, sağ olasın.
Evet, şimdi ne yaparsın burada? Anlatır mısın bize?
TİRSİ ızgara.
Tirsi. Tirsiden biraz bahset. Sen bu işleri az biliyorsun.
Tirsi de bir balıktır.
Tamam, balık da misal hangi zamanlarda daha çok olur, daha iyi yenir, ızgarası mı daha iyi, başka bir yemeği oluyor mu?
Ama Tirsinin en güzel ızgarası yenir. Her balığın ayrı bir şeyi vardır. Yani yemek isteyen buyursun.
Evet. Herkesi bekleriz. Ama gelmeden haber versinler.
Canım, yaylanın tepesinde balık yoktur.
Yani.
Her türlü hizmet yapılır.
Yeter ki gelsinler, gelmeden haber versinler. En iyi soğuk havalarda yanıyor bu tirsi de.
Evet. Kar soğuğu vuracak ona, hamsi gibi.
Yani kar suyunu yiyecek denizde ki.
Ha, henüz kar yağmadı ama şimdi tirsi zaman yani.
Ya kar yağmadı ama o havayı, o yağmurları yakaladı.
Evet.
Yani burada da
dışarıda kar yağıyor zaten.
Yani kar bir arttırıyor, bir kesiyor, karışık bir hava var şu an.
Soğuk.
Nereye kaçaysın?
Nerede soba?
Gel ha buraya, daha konuşacağız. Anlaşabiliyor musun Çakır'la?
Bak şimdi.
Hadi ki yanaş bakayım, bunu ne yapacak? Hiç kuyruk da sallamaysa ha.
Gel oğlum gel. Gel. Dondun soğuktan, gelsene koluma. Gel. Ne dede ne yaptın anladın mı sen? Kısa ve öz. Titriyorsun bak, titriyorsun şerefsiz ha. He. Ne oldu? Ha?
Oğlum. Bak bana nasıl kuyruk sallay.
Evet. Beni hala şey yapmadı bak ama hırlamaya bak.
Arkanı dön, ondan sonra hırlayacak.
Bunu yedirdim ona. Verdim ona iki tane simit.
La simitleri yediriyorsun da yani ben varken köpeğe yediriyorsun.
Ya Köpek daha değerli.
Alacağın olsun. Bunu diyeceğim sana bir gün.
Bir daha hırlarsan bana var ya böyle seni çok fena ederim.
Oğlum. Bu köpeğin de huyu böyle yağmur, kar, fırtına kabida duracak.
Geri zekalı ya. Dondum soğuktan, bacaklarım titriyor la.
Güneş vurur yanına folda yadı. <laughs>
Hadi gördün mü?
Ben sana ne dedim, arkanı döndün mü afkuracak dedim. Evet arkadaşlar, şimdi biz balığımızı yedik, çayımızı içtik. Bu arada çanı çekenler olduysa kusura bakmasınlar. Haklarını bize helal etsinler. Babamın da dediği gibi yani istediğiniz zaman çıkıp gelebilirsiniz. Elimizde olan şey Allah ne verdiyse paylaşırız. Tabii ki gelmeden önce mutlaka bize haber vermeniz çok önemli. Çünkü yani bizim ne zaman nerede olduğumuz belli olmay. Yani köyde oluyoruz, sığırda oluyoruz, çayırda oluyoruz, ormanda oluyoruz. Yani belli olmay nerede olduğumuz. O yüzden haber verin, gelin. Yani biz de elimizden geldiğince sizlere yardımcı olmaya, sohbet etmeye, muhabbet etmeye, sizleri ağırlamaya çalışırız. Şimdi biz yedik, karnımızı doyurduk. Sıra geldi hayvanlara. Şimdi hayvanları yedireceğiz. Bugün çıkmadılar. Tabii karınları aç. Şimdi kameramı çevireyim. Hayvanlar bu şekilde burada. Karınları gördüğünüz gibi aç.
Şimdi hayvanların altını temizleyeceğiz. Ağrı bu şekilde batmış vaziyette. Şimdi hayvanların altını temizleyeceğim. Ondan sonra yemlerini vereceğim. Artık sabah akşam günde iki öğün yem vermeye başladım. Çünkü havalar bayağı bir soğudu. Hayvanlar kendisini toparlaması lazım. Daha fazla takviye yapmamız lazım onlara. Nasıl ki biz bu havalarda, bu zamanda artık tişörtleri dolaba kaldırdık, kazak, mont giysek, hayvanlarda yem takviyesi yapmamız lazım. O yüzden artık sabah akşam yem veriyorum onlara. Şimdi altlarını temizleyeyim önce bir. Ondan sonra yemlerini de veririm. Evet arkadaşlar, şimdi yemlerimi kardım, hazırladım. Şu külekte mısır kırması, arpa kırması, kepek ve tuz var. Hafif ıslattım, yoğurdum onları. Şu 4 ine bir de yadigara, yani 5 taneye bundan vereceğim. Buradaki de bes yemi, bundan da hemen şuradaki 4 taneye vereceğim. Şu tosunla, tosun buzağına, şu iki düveye ve çici kıza vereceğim. Bir de şu 4 ineğe bu şu hazırlamış olduğum yemden hariç bir de süt yemi vereceğim şu 4 taneye. Şimdi hayvanları görüyorsunuz, yemin kokusunu aldılar, bağırıyorlar. Ben şimdi yemlerini vereyim. Ondan sonra onları sağa yedirip içireyim. Bu videom da bu kadar olsun. Bu videomu da burada bitireyim. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bir öneriniz, fikriniz varsa veya ne tarz içerikleri istiyorsanız onları yorumlarda yazmayı unutmayın diyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın inşallah.